Evet, Karadeniz TV ekranlarından herkese iyi günler diliyoruz. Türkiye'de ve hatta dünya genelinde bir Covid-19 süreci yaşanıyor. Bugün de biz Trabzon İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Usta ile Trabzon'un durumunu, ilk nasıl bulaştığını, Trabzon'a nasıl bulaştığını soracağız. Bakalım neler söyleyecek. Evet Hakan abi, Sayın Müdürüm, programımıza hoş geldiniz.
Buyursunlar. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
İlk olarak şöyle başlayalım. Trabzon'a ilk gelen hasta nereden geldi? Ardından ve Trabzon'da yaşanan süreci değerlendirebilir misiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten sizler sayesinde vatandaşımızı hem bilgilendirme hem de bilinçlendirme fırsatı buluyoruz. O anlamda bu programları önemsiyoruz. Biz tabii olaya Türkiye'de başlangıcı Şubat ayı olmakla birlikte biz de 11 Mart'ta gelen vakanın 16 Mart'ta vakalaşması sonucu muhatap olduk. Bu vakamız Fransa'dan gelmişti.
Evet.
Geldiği süreçte belli sürede şikayetleri olmuş ama bize müracaatı olmamıştı. Sonraki süreçte olan müracaatında bu tespit edilince, pozitif çıkınca ondan sonraki süreçte hastane sürecini ve yakınlarındaki temaslarının takibini filyasyon anlamında başlatmış olduk.
Evet, müdürüm, Trabzon'daki süreç iyi yönetildi mi size göre?
Tabii bunun takdiri sizlerin, kamuoyunun, halkımızın. Ama biz şunu söyleyebiliriz. Sayın Valimizin önderliğinde Trabzon ilinde var gücümüzle çalıştık. İyi bir mücadele verdik ve rakamlara, sonuçlara baktığımız zaman da başarılı olduğumuzu kendi adımıza söyleyebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, takdir halkımızındır.
Şu anki tablo nasıl? Yani rakam verebilir misiniz bize?
Tablomuz gittikçe daha iyiye doğru gidiyor. Vakasız sürecimiz var. Ama tabii bu vakasız süreç bu işin bittiği anlamında değil. Ama süreç anlamında iyi gittiğimizi, daha iyiye doğru gittiğimizi söyleyebiliriz.
Evet, mesela karşılaşıyoruz böyle otobüslere binenler oluyor, 65 yaş üstü binenler oluyor. Bu, Trabzon'da genel olarak bir kurala uyuluyor gibi ancak bazı noktalarda biraz sıkıntılı yaşanıyor. Böyle şikayetler geliyor mu size? Yani 65 yaş üstüne hep sıkıntılı deniyor. İşte onlar yani uzak durmak lazım deniyor. Belki yanlış tabiri söyleniyor ama bu Trabzon'daki süreç nereye gidiyor?
Şimdi öncelikle bu alınan kararların sürecinden biraz bahsedeyim ben size.
Evet.
Gerçekten bakanlığımız, devletimiz çok güzel kararlar aldı. Onlardan biri 20 yaş altı, sonra 18'di ve 65 yaş üstü sokağa çıkma yasaklarıydı.
Evet.
Bu şu anlama geliyordu. 65 yaş üstü vatandaşlarımızı evde tutuyorduk.
Evet.
Çünkü ve halen daha devam ediyor biliyorsunuz. Ve o süreçte bu vatandaşlarımızı dışarıdaki mikroptan uzak tutuyorduk. Yani onlardan biz korkarak hareket etmiyoruz. Onları korumak için hareket ediyorduk. Bu çok güzel bir karardı.
Evet.
Çünkü en fazla etkilenen kesim 65 yaş üstü kesim.
Evet.
Yani ölümcüllük oranı yüksek olan kesim. Dolayısıyla çok güzel bir karar aldı devletimiz, bakanlığımız ve onları evde tutarak bizim etkilenme olasılığını çok daha azlara çekmiş oldu. Artı bir karar, 20 yaş altı kararı da en çok dışarıda seyir sefer içerisinde, hareket içerisinde olan kesimdi. Her yere temas edip sonra eve gelip evde de yaşlısına bulaştırabilecek olan kesimdi. Bunu da evde tutarak hiçbir tarafa temas etmesini engelledi.
Evet.
Dolayısıyla çok güzel iki karar bizde aslında ulusal anlamda başarının anahtarı olmuş oldu. Trabzon'a geldiğimizde de Trabzon'da belli bir başarı yakalanmışsa bunda tabii ki halkımızın duyarlılığının çok büyük önemi var. Biz bize gelen vakaları yönettik, sıkıntımız olmadı ama daha çok vaka gelmiş olsa ve bizi aşan bir yük olmuş olsaydı belki sıkıntı da yaşayabilecektik. Belki biz altından kalkamayacak duruma da gelebilecektik. Ama halkımızın duyarlılığı, olaylara baktığı pozitif yaklaşımlar bizi o tür bir sıkıntıdan kurtardı. Halkın da kendi içerisinde daha fazla vaka ortaya çıkarmasını engellemiş oldu. Şimdi geldiğimiz tabloda tabii ki dışarılarda çok gezen görüyoruz. Otobüslerde uygunsuz şekilde olanları da görüyoruz.
Evet.
İşte herhangi bir kapalı alanlarda oturanların maskesiz olduğunu da görüyoruz. Ama maske takanların çoğunluğu teşkil etmesi bizi sevindiriyor.
Evet.
Diğerlerinde uyarılarak daha çok maske takan, temasın daha fazla kişilerin tarafından uygulandığı şekli oluşturabilirsek İnanıyorum ki bu vaka sürecini biz şu anki olduğumuzdan daha iyi seviyeye getireceğiz.
Trabzon'daki ölümlerdeki yaş oranı nedir acaba müdürüm?
Bizim vakalarda ölüm oranımız, yaş seviyemiz 70 civarı.
Evet.
70 civarı yaş. Bunun içerisinde 1-2 vakamız 48-53 yaşlarda olduğu için bunu aşağıya çekmiş oldu. Ama ona rağmen 70 yaş ortalamasıyla gidiyoruz ki 18 vakamız vardı.
Evet.
İnşallah daha artmayacak diye umut ediyoruz.
İnşallah. Normalleşme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz müdürüm? Yani erken alınmış bir karar mıydı size göre?
Öncelikle bizim bu zamana kadar alınan kararlardaki başarının aynı şekilde devam ettiğini düşünüyoruz. Ve bizlere alınan kararlara uymak sonucunda destek vermek düşüyor. Verdiğimiz destek oranında da başarının devamlılığını sağlamış oluyoruz. Yani devletimiz bu serbestliği sağladığında bize maske takma, mesafeyi koruma, hijyene dikkat etme demiyor.
Evet.
Bunları yaptığın takdirde herhangi bir sorun yaşamayacağını söylüyor. Dolayısıyla bu serbestliğin bunların sağlanması koşuluyla hiçbir sıkıntısı olacağını düşünmüyoruz.
Müdürüm bundan sonraki yaşam size göre nasıl olacak? Yani maske takalım, işte dezenfekte edelim ellerimizi, yıkayalım. Ya bu önlemler yani yerinde mi? Yani yeterli mi? Bundan sonraki süreçte maskeyle yaşamaya alışacak mıyız?
Şimdi tabii maske dediğimiz şey bendeki mikroptan sizi korumak, sizdeki mikroptan da beni korumak anlamına geliyor.
Evet.
Yani sizin taktığınız beni, benim taktığım sizi koruyor.
Evet.
Birbirimize karşı saygı anlamına geliyor.
Evet.
Bu maske takmaktaki olay bizlerin mikroplu olduğumuzu düşünerek hareket etmemizi sağlayan bir araç.
Evet.
Dolayısıyla mikrobun bulaşmasını engellemiş oluyoruz. Maske takıldığı takdirde bunun engelleme ihtimali her ikimizin takması durumunda %90'ların üzerine çıktığına göre dolayısıyla buna alışıp bununla devam etmemiz en doğrusu.
Evet.
Artı bir de şu mesafeyi 1,5 metreyi koruyabilirsek bu olayda zaten önüne geçeceğimizi bildiğimize göre bunu ne kadar uzun süre devam ettirebilirsek, aylar veya işte yıl olabilir, o zaman biz çok daha sağlıklı bir durumda devam ederiz Covid açısından.
Evet. Şunu da sorayım müdürüm. İnsanlar hep böyle bir panik halde içinde oluyorlar. Aman göğsüm ağrıyor, aman başım ağrıyor, aman şöyle ateşim var, böyle ateşim var. Hemen sağlık hekimine başvurmaları mı gerek yoksa yani evin içinde kendini izole ederek bu süreci atlatmaları mı lazım?
Şimdi tabii eski alışkanlıkları aslında bırakmamız gerekiyor. Çünkü hastanelerde şu anda özellikle MHRS dediğimiz randevu sistemiyle gitme ortamı var.
Çünkü temaslar arttıkça hastalığın tekrar hortlayacağını düşünüyoruz.
Evet.
İkinci bir atak yaşamamak adına MHRS'nin özellikle kullanılmasını ve o olmadan hasta muayene edilmemesini istiyoruz. Kişi belki kendi durumunu bilemeyebilir ama bizim işte aile hekimleri başta olmak üzere onlara hizmet verecek mekanizmalarımız var. Yani o mekanizmaları harekete geçirirse aile hekimi acil mekanizmasında çok zorda kaldığı durumda gitmesi gibi durumlar ortaya çıkartır ve onu kullanırsa emin olun ki hastanelerde çok bir yığılma olmayacaktır. İnsanımız basit şeylerde gitme alışkanlığında olduğunu biliyoruz. Onu da kırması gerekiyor bu süreç içerisinde.
Yani en önemli belirti hangi belirtiler? Yani o zaman gitmesi lazım hastane.
Covid ile alakalı söyleyecek olursak tabii ateş, nefes darlığı, kuru öksürük, bunlar özellikle karşımıza çıkan belirtiler.
Evet.
Bunlardan herhangi birisi olduğunda herhangi bir hastaneye veya sağlık kuruluşuna aile hekimliği dahil olmak üzere uğradığında gerekli yönlendirmesi kesinlikle yapılacaktır.
Sözlerinde söylediniz Sayın Müdürüm. Yani yaz havasına girdi. Kıştan yaz havasına hava değişimi yaşanıyor.
Evet.
İnsanlarda böyle bir grip havası oluşuyor. Kendilerini nasıl kontrol etmeli? Yani ne yapmalılar yani bu süreçten sonra?
Tabii ki insanların kendi bağışıklık sistemini güçlü kılmaları gerekiyor. Bunun için temiz ortamlarda dolaşmak, hijyene dikkat etmek, beslenmeye dikkat etmek, bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Dengeli beslenmekten geçiyor bu. Bir de onun dışında spor olayı çok çok önemli. Ama sporu da aşırı efor anlamında değil, dengeli spor anlamında yapması gerekiyor. Kendi bağışıklık sistemini, vücudunu ne kadar sağlam tutarsa bu olaylardan o kadar çok korunacaktır. Tabii ki grip olabileceğiz, soğuk algınlığı geçirebileceğiz. O gibi durumlarda da hem hekimimize veya sağlık çalışanımıza danışma yönünde yolumuzu çizeceğiz. Aynı zamanda kendimizi diğer insanlardan izole edeceğiz.
Evet.
Çünkü grip de olabilirsiniz, Covid de olabilirsiniz. Sonuçta bulaşmaması gereken bir virüs.
Evet.
Bulaştırmamak adına etrafa saygılı olacağız ve kendimizi izole edeceğiz.
Şimdi mesela az önce söylediğim panik halde oluyor. Sayın Bakanımız sarılmayalım diyor, el ele tokalaşmayalım diyor. Yani el ele tokalaştığında o anlık bir panik oluyor. Kendisini hemen Dezenfekte mi etmeli? Bu süreci nasıl atlatmalı yani? Ne yapmalı?
Şimdi mümkün olduğunca tabii bu alışkanlıkları bırakmamız gerekiyor. Artık kucaklaşma, tokalaşma, öpüşme bunlar çok uygun hareketler değil. Yani bulaşıcılık açısından önemli bunlar. Uzak durmamız gerekiyor. Ama her şeye rağmen sadece birbirimize temas değil, marketten ürün alırken de bir temas oluyor. Oradaki temas sonrası önemli olan elimizi yüzümüze getirmemek.
Evet.
Fırsat bulduğumuzda da mümkünse elimizi yıkamak ama olmuyorsa da kolonya veya dezenfektanla dezenfekte etmek.
Evet.
Ama el yıkamak çok daha özel ve çok daha güzel olan.
Sayın Müdürüm, salgın ile alakalı öngörünüz nedir? Yani ne kadar daha sürer sizce? Bir de şunu da sorayım.
Şimdi ona tabii
Aşı konusunda ne bekliyorsunuz?
yani bakanımız da yine açıklamalarda yaptı. Yakın bir zamanda aşıyla ilgili bir gelişme olacağını düşünüyoruz. İnşallah ülkemizde bu anlamda bir iyi bir haber gelecektir.
İnşallah.
Tabii o haberleri biz de bekliyoruz sizler gibi. İnşallah olacaktır. Süreçle alakalı da ya tabii bizim bir şekilde süreci uzun vadeli düşünme durumumuz yok. Yani bizim kendimizle alakalı bir durum değil bu. Halkın kendini korumasıyla alakalı bir durum. Yani bugün halk kendini çok iyi korur. Bir hafta sonra daha iyi bir durum olabilir ama bir anda her şeyi bırakabilir halkımız. Bıraktığı zaman daha kötü bir durumda olabilir.
Evet.
Yani bizim öngörümüzden ziyade halkımızın kendini korumasıyla bağlantılı bir olay bu.
Trabzon'da pandemi süreci başladığında kaç klinik vardı? Şimdi kaç klinik var? Hastalar konusunda da bizi bilgilendirseniz sevinirim.
Şimdi tabii birle başladık bir vakayla. Ondan sonra başta bahsetmiştim, Fransa'dan gelen bir ablamızdı.
Evet. O.
Allah rahmet eylesin, sonra vefat etti. Sonraki süreçte tabii vaka sayımız belli bir seviyeye geldi. Yani rakamları bakanlığımız öngörüsü doğrultusunda açıklayamıyoruz.
Evet.
Ama belli bir miktar rakam olduktan sonra Nisan'ın ortalarından sonra da iyileşmeler özellikle ortaya çıkmaya başladı. Ve gittikçe iyileşen rakamlar da arttı. Şimdi neredeyse o açı kapanacak gibi, yani vaka sayısı, iyileşen sayısı neredeyse yan yana gelecek duruma geldik inşallah. Yakın bir zamanda onu da göreceğiz inşallah.
Klinik konusunda Trabzon'daki pandemi süreci başladığında klinik vardı.
Hastaneler anlamında söylüyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Biz hastaneler olarak öncelikle Kaşüstü Hastanesi'ni, Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Kaşüstü Kampüsü'nü merkez üssü olarak belirledik. Orada hizmetimizi vermeye gayret ettik.
Evet.
Onun yanında Kemik Hastanesi'ni kapatıp bu işi organize ettik. Durumu iyi olan hastaları, kliniği hafif olanları orada yatırdık.
Aynı zamanda Akçaabat Hastanemizde de işe destek boyutunda, Kaşüstü'ne destek boyutunda orayı tuttuk. Ama fakültede hasta yatırdık, özellerde hasta yatırdık. Diğer hastanelerimizde, yani Sürmene dahil, ne bileyim Vakfıkebir dahil oralarda da hastalar yatırdık.
Evet.
Fatih Hastanesi'nde de yatırdık ama Fatih Hastanesi'ni daha çok merkezde bizim ağır yaralanmalar olan hastaların da getirileceği yer olarak seçtik. O işi de, yani Kaşüstü Hastanesi'nin yaptığı işi de oraya yüklemiş olduk. Bu şekilde yürüttük ama şimdi geldiğimiz noktada 1 Haziran itibariyle işi sadece Kaşüstü'nde bir serviste yürütecek şekle geldik. Diğer hastanelerimizde normal süreci MHRS takibiyle birlikte başlatmış olduk.
Geçtiğimiz günlerde Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu ile bir görüşmede kendisi stadın yanına ne olursa olsun bir şehir hastanesi yapılacağını söylendi.
Hı hı.
Ancak Trabzonlu vatandaşlarda şöyle bir öngörüsü var. Maç çıkışlarında kalabalık bir araçlar oluyor. Yolcular kalabalık oluyor. Taraftarlar çıkışta 41 bin kişi kalabalık bir ortam oluşturuyor. Herhangi bir hasta gelip gitmesinde bir sıkıntı oluşur mu? Bir de bu şehir hastanesi ne durumda şu anda?
Şimdi tabii bunun kararı siyaseten verilen, bakanlığımız tarafından verilen bir karar.
Evet.
Biz ona saygı duyuyoruz ve ümitle de bekliyoruz. Şehrimize katacağı çok şeyler var. Şehrimizin bu tür bir yatırıma ihtiyacı var. Hizmetin bütünleşmesi ve tek çatı altından hizmetin verilebilmesi açısından şehrimiz çok istifade edecek ondan.
Evet.
Dolayısıyla bunun önemsendiğini bizim tarafımızdan da bilinmesini istiyorum. Diğer açıdan bu maçlardaki süreci söyleyecek olursak, maç sayısına baktığımızda bir kere önce orayı söylemiş olalım.
Evet.
17, hadi UEFA'ya gitti, Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Trabzonspor'dan bahsediyoruz.
Evet.
25 maç toplam olduğunu düşünsek bile 25 maç ikişer saat oynanıyor. İkişer saatte gitmesi gelmesini koysan 4 saat eder. 25 çarpı 4 100 gün.
100.
Yani 100 saat.
Evet.
Kaç gün eder? 4 gün eder.
4 gün eder.
Yani bunun için 365 günün <clears throat> 4 günü için 362 günün hesabını o 4 güne yüklememek gerekir. Kaldı ki onunla alakalı da orada ulaşım tedbirleri alındığını biliyoruz proje anlamında.
Evet.
Artı biz her şeye rağmen işin doğası gereği oluşabilecek sıkıntılara da göz önüne alarak vakaları, ki maç saatleri biliyorsunuz akşam oluyor, trafik hastanenin aktif çalışmadığı saatler oluyor. Yani vatandaş trafiğinin olmadığı saatler, belki ziyaret saatleri olabiliyor.
Evet.
Bir de acil trafiği olabiliyor.
Her şeye rağmen tıkanabilir düşüncesi olursa şayet Fatih Hastanesi'ni şehrin doğu tarafında, batı tarafında da Akçaabat Haçkalı Baba Devlet Hastanesi'ni aktif tutuyoruz.
Evet.
O zamanlar o vakaları biz 112 ambulanslarla oralara getirdiğimiz zaman zaten şehir hastanesinin o 2 saatlik, 3 saatlik sürede vaka gelmemiş de olabilecektir. Biz bu B planı da hazırlamış durumdayız ama öyle bir sıkıntı olmayacağı bize mühendislerle açıklanıyor zaten.
Müdürüm, biz sağlıkçı yanında bir de sporcu kimliğiniz de var sizin. 12 Haziran'da da Süper Lig 8 maçlık bir periyot başlıyor. İnsanlar, taraftarlar futbolu çok özledi. Ancak pandemi sürecinden dolayı futbolcuların birbirlerine belki olabilir gibi virüs bulaştırabileceği korkusu var. Bu 12 Haziran'da liglerin başlaması sizce doğru bir karar mıydı yoksa tescil edilip şampiyon ilan mı edilmesi gerekirdi?
Tabii yine o tabii bizim dışımızda ama biz sürece şöyle bakıyoruz. 12 Haziran Trabzonspor'un şampiyonluk sürecinin başlayacağı bir tarih olarak görüyoruz.
Evet.
Ki inşallah öyle olacak. Bu işin 26 Temmuz'da bitişiyle birlikte inşallah Trabzonspor şampiyonluğunu da ilan etmiş olacak.
İnşallah.
Buna inancımız tam. Biz bu doğrultuda işte Sörloth'tan başlayan süreçle birlikte ki biliyorsunuz onu karantina yurtlarımızda 15 gün 14 gün bloke etmiştik ve orada sürecini tamamlatmıştık kendisine de diğer vatandaşlarımız gibi.
Evet.
Kulüpte her tür tedbiri biz Sağlık Müdürlüğü olarak yapmamız gereken her şeyi en azamisiyle yapıyoruz. Elimizden gelen tüm desteği kendilerine veriyoruz. Ve inşallah bu süreçte onların büyük azmiyle bizim de bu verdiğimiz desteklerin de boşa gitmeyeceğini düşünerek şampiyonluklarında söz sahibi olmaya gayret ediyoruz. Ve tabii ki bu süreçte temaslar olabilecektir. Sıkıntı da olabilecektir belki. Bazı kulüplerde pozitif vakalar olduğunu da duyuyoruz, biliyoruz. Ama süreçte böyle bir karar verilmiştir. Buna da saygı duyuyoruz. Ve biz canla başla Trabzonspor'umuza destek vereceğiz. Seyrederek gidemeyeceğiz belki maçlarını ama seyrederek gönül desteğimizi kendilerinden eksik etmeyeceğiz.
Pandemi sürecinin ayrıca Trabzonspor'da takım olarak çok iyi bir sezona çalıştı. Şu an en hazır takım Trabzonspor.
İnşallah.
Lider durumda şu an. Cuma günü Göztepe ile maçımız var. Bu 8 maçlık periyotu nasıl görüyorsunuz? Bir de müdürüm, 30 küsürdür şampiyonluk bekleyen bir taraftar var. Allah izin verirse inşallah da 26 Temmuz'da virüs biter. <laughs> Bitmezse yani Trabzon taraftarla birlikte coşku yapmasını iyi bilirler. O zaman bir sıkıntı yaşar mıyız, yaşar mıyız bilmiyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
İnşallah olmaz tabii. Bizim insanımız duyarlı, ne yapması gerektiğini biliyor. Başta söylediğim gibi onu bildiği için biz bugün iyi bir durumdayız.
Evet.
Yani halkımız kendini koruduğu için, kurallara uyduğu için biz durumumuz iyi. Bundan sonra da aynı duyarlılığı göstereceğine, kendini koruyacağına, etrafını koruyacağına, kurallara uymayanları uygun bir dille uyarıp kurallara onları çekeceğine inancımız tamdır. Maç olabilir, düğün olabilir, bir başka organizasyon olabilir. Bunlar da halkın duyarlılığına ben güveniyorum açıkçası.
8 maç sonunda inşallah.
Ve şampiyonluğumuz gelecektir Allah'ın izniyle. Yani biz Trabzonspor'a da güveniyoruz.
Evet.
Bu şehre de güveniyoruz. Bunun olmaması için bir neden olmadığını da görüyoruz. Ve takımın hazırlıklarını da az çok takip ettik. İşte her hafta tetkiklerini yapıyoruz, kontrollerini yapıyoruz. Bir sıkıntı olmasın diye üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Bir sorun olmadığını da gözlemliyoruz.
Evet.
Enerjilerinin üst seviyede olduğunu da görüyoruz. Şampiyon olmaması için hiçbir neden yok. İnşallah bir kaza bela bir şey de olmayacak ve o 26 Temmuz'dan belki daha da öncesinde ilan edecek.
İnşallah
Biz de mutlu olacağız inşallah.
Müdürüm, son olarak Trabzonlu vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Evet, yani biz halkımıza inandığımızı söylüyoruz. Ama bu inanç şimdiye kadar gördüğümüz tablodan yola çıkarak bizim içimizde olan bir düşünce. Bundan sonraki süreçte de rehavete kapılmadan maskesine, mesafesine ve hijyenine, yani temizliğine dikkat etmek koşuluyla süreci yürütebilirse bu halkımızla biz çok daha güzel günleri göreceğiz. Bu anlamda özellikle hastanelere giderken MHRS randevularını almadan gitmemelerini, hastaneleri ve 112'leri özellikle ve aile hekimlerini mümkün olduğunca çok gereksiz yere meşgul etmemelerini, sağlıkçılarla ve diğer birimlerle, yani devletin herhangi bir mekanizmasıyla, market çalışanlarıyla, postacılarla, herhangi bir otobüs şoförüyle, dolmuş şoförüyle gereksiz temaslarda bulunmamalarını, ellerinde para transferi yapabilir, bir malzeme alıp vermiş olabilir, el hijyenine, temizliğine çok riayet etmelerini ve bu sayede bu işin tamamen biteceğini bilmelerini özellikle istirham ediyorum.
Ama biz konusuna gelince de bize güvenmelerini, bizim şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da işimizi elimizden geldiğinin daha fazlasıyla yapacağımızı da bilmelerini istiyorum.
Müdürüm, bu yoğun sürecinizden bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Maskeli konuşmak çok zor.
Evet.
Bunu özellikle halkımıza bu süreci bitirmek adına özellikle altını çizerek söylüyorum. Lütfen bir an önce şu maskesiz yaşama geçebilmek adına kendimizi koruyalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Karadeniz TV ekranlarından programımızı tamamladık. Trabzon Sağlık İl Müdürü Hakan Usta'ya teşekkür ediyoruz. Bir başka yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.